Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz biz bugün?
Bugün bir çilek döküyor.
Evet, değil mi? Eylül önce toprağını dolduracak. Sonra içine çilekleri ekeceğiz.
Ben dökeyim ki ben dökeyim. Sen, sen de bir şey yok.
Evet, sonra da su dökeceğiz. Tamam.
Fotoğraf. Bak bu doğru.
Evet.
Kötü var ya o güç.
Evet.
O babası annesini boğdu sonunda.
Evet. Evet. Bunu doldurdun mu? Bu yeterli mi? Biraz daha dolduracak mısın?
Bunu doldurmadım da.
Ha, diğeri.
Diğeri yetmedi.
Yetmedi mi? Daha doldurmak mı gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Çaman niye içi var?
Çomağı da kalabilir içinde.
Çamak kalmadı.
Kalmasın mı? Tamam.
Çamak.
Evet, çöp. Tamam, onları ayır.
Yetiyor.
Yeter mi bu kadar? Şimdi çileklerimizi mi ekelim?
Anne, gel bunu ekelim.
Efendim. Tamam, şimdi ekelim.
Ek.
Şimdi ekeceğiz değil mi onları? Şimdi sen bana ver, ben çıkartayım. <laughs> Çileği öyle ekmeyecektik anneciğim. Şimdi onu yiyebilirsin. Hayır, onu çıkar. Onu çıkar anneciğim. O yemek için. Evet, ama yıkamamız gerek. Koy onu kenarıya. Göster arkadaşlarına.
Çilek.
Evet.
Yeniyor.
Evet. Eylül çileğini kopardı ve yiyecek. Şimdi onu ver bana saksısıyla.
Yeşil oluyor ya.
Evet, kırmızı olunca yenecek değil mi?
Kırmızı bu kırmızı.
Evet, kırmızı.
Onu yiyeceğim.
Evet.
Karnım çok açtı, onu yiyeceğim.
Tamam. Şimdi versen bana fidanları.
Bu, bu türden azıcık içeceğim.
Hayır, ondan içilmez şimdi. Sen bana fidanları ver.
Birazcık. Anne, birazcık.
Tamam, fidanımızı ektikten sonra su dökeceğiz.
Ben kopartayım.
Kopartma aşkım. Onu öyle ver. Evet, öyle ver. Evet. Bunlar bu şekilde ekiliyor. Bunlar değil. Bunlar tohumu değil şu anda, tamam mı? Evet. Şimdi ben şimdi bunu sana çıkaracağım.
Kırmızı.
Tamam mı? Vereceğim. Sen de saksıya dikeceksin bunu.
O çıkmıyor.
Çıkaralım kabından. Hoppala. Oldu. Al bakalım.
Atmıyorum.
Tamam, al bakalım bunu. Heh, koy toprağın içine. Oo, çok güzel oldu.
Ayağım pijaması.
Neden olacak canım? Ayağımız pis, pis olmaz.
Ayağım temiz.
Evet. Şimdi bunun etrafına tekrardan kum doldurman gerekiyor.
Elimde. Tamam.
Böyle açalım bunu ortaya.
Güzelce oturttuk. Bak bu meyveleri dışarıda kalsın. Bu meyvesi de. Şöyle yapalım. Al şimdi sen bunun etrafına tekrardan her yerine kum doldur. Evet. Çok güzel oldu.
Azıcık kaldı.
Evet. Kum doldurması bittiğinde sulayacağız değil mi?
Evet.
Sonra bunlar büyüyecek. Kırmızı çilek olacak.
Ama şey yanıyor.
Evet.
Pentimden yanıyor.
Evet. Yardım edeyim ben sana kum doldurmak için.
Yardım etme.
Etmeyeyim mi? Tamam. Ay. <laughs>
Dökeyim mi?
Dökme aşkım, buraya döksene. Çileğimizin saksısı da olsun. Oo.
Benim bir şey mi var? Ay.
Ay.
Böcek.
Poşetin ama istediğin ki çok gitti. Ah. Hı. Evet. Güzelce dolduruyoruz etrafını değil mi?
Hı hı.
Evet. Sonra diğer çileğimizi dikeceğiz.
Anne o kadar yeter.
Yeterli mi?
Hı hı.
Tamam. Birazcık o zaman buna su dökelim.
Oy.
Al bakalım.
Şunu al.
Al. Hı. Birazcık su dök. Beslensin değil mi? Tamam. Tamam. Biraz da bu tarafından dök. Oo. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi çileğimiz olsun değil mi?
Ama bunlarla.
Şimdi buna dikeceğiz. Evet.
Hı hı.
Sıra bunda.
Şimdi
Hadi bakalım şimdi bunu dolduralım.
ben bunu çok seviyorum.
Evet. Bunlar şimdi kırmızı olacak.
Kedi nerede?
Eylül bunları toplayacak, yiyecek. Ne?
Kırmızı
Burada. Kırmızı olan da burada.
<laughs>
<laughs> Koyalım bunu geriye böyle.
Aa. Koyamıyorum.
Koymayalım ama. O zaman alalım. Gel yanında dursun senin.
Anne ben onu oradan alırım.
Tamam. Ay dur.
Kumda döktün.
E, kumda durmasın anneciğim, pis olur o zaman. Böyle yapalım. Oldu mu? Güzel mi?
Orada.
Tamam.
Ben orada alır yerim.
Sonra sen onu oradan alırsın.
Ben oradan kendim artık alır yerim.
Evet anneciğim.
Ben amcam yemek için.
Tamam.
Amcamı zaten vermem.
Neden?
Amcama işte amcam vermeyeceğim.
Tamam peki.
<laughs>
Ha ha ha.
<laughs> Çöpü ver bana. Hadi.
Sen de bana çileğimizi ver. O çileğimizi ver. Ben onu çıkarmaya çalışayım sen toprağını doldururken. Evet.
Bu çıkacak değil mi?
Evet.
Galiba.
Evet. Sen doldururken ben de çıkartacağım.
Tam sen.
Evet, poşetin kayıyor biraz çek.
Ben, ben kazanacağım.
Evet, Eylül kazanacak. O daha hızlı dolduruyor değil mi anneciğim?
Piyo. Değil mi?
Burada.
Bu çilekler olmadı değil mi?
Daha olmadı anneciğim bunlar. Daha yeşiller.
Anne kum olmadı mı?
Evet, olmadı. Hı. Tamam. Sen bunu doldur. Diğer çileğimizi de ekelim. Sonra üstünü doldururuz.
Haraya yapacağım. Haraya yapayım mı?
Tamam.
Harada çok eğlenceli.
Ya.
Şimdi bunlar dursun.
Hı hı.
Ben onu, ben edeyim taç. Bu taç gibi dursun.
Evet.
Ben onu edeyim.
Ekelim mi bunu da artık saksısını?
Etmiyorum daha.
Neden?
İşte
Ekelim bir an önce büyüsünler. Biz de yiyelim çilekleri.
sen yeme.
Neden?
İnsanlara yemez.
Ya ama çilek çok güzel.
Ama onlar canavar. Oh.
Oh. Hah. Koy bakalım saksısına. Evet. Şimdi onu da etrafını dolduralım.
Bu çilek küçücük.
Evet. Evet. Onlar daha büyüyecek.
Dikenli hem de.
Ya.
Hadi pislenci.
Bu senin
<laughs> En son ellerini yıkarız anneciğim, önemli değil.
Halıya çürüyeceğim.
Ama şimdi silmene gerek yok.
Hı.
Hadi biraz o zaman küreğinle doldur.
Ama onunla yetmiyor ki.
Zaten birazcık daha doldur. Suyumuzu dökelim. Sonra bekleyelim artık çileklerimiz olsun. Tamam mı?
Ne?
Efendim. Su dökeceğiz mi artık?
Anne bak.
Evet.
Şu
Tamam. Ama üstünden dökme. Yaprakları zarar görür.
ne yaptım? Yapraklarından çekiyorum kumları. Aldım kumları.
Tamam. Al birazcık şimdi suyunu dök.
Sonra susadığımda içerim su.
Tamam. Hı. Evet. Artık bekleyelim. Çileklerimiz olgunlaşsın, değil mi? Tamam, ver. Anneciğim.
Bunu dökelim biraz daha.
Yeterli bence.
Sonra içerim.
Tamam.
Ama çileği yiyeceğim. Hadi gel şimdi buyur.
Hı. Şimdi onu yıkayalım, yiyelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz. Anne ama bu